Ve benim mutlak surette onunla beraber siyaset yapmamı çok istedi.
Evet, ileriki yıllarda size teklifleri olacak.
İleriki yıllarda yani bir hatıramı söyleyeyim.
Evet. Evet.
Mesela e, şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan önce İstanbul Belediye Başkanı adayı hocanın bendim.
Evet, onu yazmışsınız.
Ve o günkü şartlarda e, kabul etmedik. Kısmet böyleymiş.
Nasip. O, o konulara yine geleceğiz evet. Ama şu e, tarihsel süreci tamamlamak istiyorum.
Bir hatıramızı daha söyleyeyim.
Evet.
Efendim Yıldız Teknik Üniversitesi rektörü geldi. Bizim sarayın müştemilatında olduğu için Kültür Bakanlığı almak istiyor. O sırada Davutpaşa Kışlası taşınacak. Biz de üniversite olarak Davutpaşa Kışlası'nı istiyoruz ve orada da Teknopark kuracağız. Bu arada Genelkurmay bütçeye para konursa Ayazağa'ya taşınmak için kabul etmişler. Rektör hoca da geldi, bütçeye para konması için bize anlattı. Ben de Yıldız'dan mezun oldum, unuttum sayısını artık, on sekiz mi yirmi beş mi Yıldız mezunu milletvekilini topladım.
Evet.
Dedim ki hocaya gideceğiz. Erbakan Hoca da başbakan. Telefon ettim. Aziz kardeşim bekliyoruz dedi. Dedim hocam yirmi sekiz talebenle beraber geliyorum dedim. Hoca onu heyecanla, o sırada da hocayı devirmek için elli tane oyun oynanıyor.
Evet.
yirmi sekiz Şubat oyunları oynanıyor.
yirmi sekiz Şubat süreci.
Hoca o heyecanla basına demiş ki böyle böyle yirmi sekiz talebem bugün partiye intikal ediyor. Beni başbakanlıkta ziyaret edecekler. Bir de gittik, gazeteciler yığılmış. Dedik öyle yok. Rektör bey burada falan filan. Hoca bayağı orada <laughs> üzüldü. Ondan sonra ama toparladı. Gene de talimat verdi. Bütçeye para kondu. Davutpaşa Kışlası bize geldi ve bugün Davutpaşa Kışlası en büyük teknopark oldu.
Erbakan sayesinde bu bir gerçekleşti.
Evet.
Şimdi e, rahmet olsun Erbakan hocamıza da. E, yetmişlerde siz e, yine İbrahim Bodur'la çalışmaya devam ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
E, sonra İstanbul Sanayi Odası üyeliği başlıyor. O İbrahim Bodur sayesinde mi oluyor bu?
Efendim şu, hayır. Şöyle, ben yaratılıştan belki de ailenin e, telkinleriyle bir insanın yetiştiği zaman kendi ailesine, çevresine, devletine, milletine karşı sorumlulukları var. Bu sorumluluklar nedir? Sosyal sorumluluk, efendim mesleki sorumluluk, devlet hakikaten imkanlarıyla okumuşuz. Ben bu sorumluluğunu ya sivil toplum kuruluşlarında yerine getirmeye çalıştım. İşte sanayiye hizmet ederek mesleki sorumluluklarımızı orada yaşattık. Ailemize sahip çıktık. Dinimiz de öyle emrediyor. Akrabalarımıza sahip çıktık. Milletimize sahip çıktık. Ben yani yanlış anlaşılmasın, Ömrünü sanayiye ve millete hizmeti vakfetmiş bir insanın.
Evet.
Yani o bakımdan e, mesleki yönden e, sanayi odasında üye olmak istedim. İbrahim Bey'le konuştum tabii. E, sen bilirsin dedi ama kazanmak çok zor dedi. Ben de o sırada bu işlerde ağırlığı olan, Allah rahmet eylesin, Emin Can Kurtaran, Fenerbahçe Kulüp Başkanı'ydı.
Evet.
Ee, babasını tanırım. Ee, Arapkirlidir. Hemşerimiz. Dolayısıyla e, biz çok yakın Eğin'le Arapkir birbirine. E, gittim dedim ki Emin abi böyle böyle aynı meslek kolunda çalışıyoruz. Bazı malzemelerde rakibiz ama anlaşabiliyoruz. Ben dedim meslek komitesine girmek istiyorum. Pro içiyor. Aziz kardeşim bu sene olmaz dedi. Gelecek dört sene sonra dedi. Dedim müsaade edersen ben bir girmek istiyorum seçime. E, kazanabilirsen gir dedi. Ben öğrendim. Şeye seçime gelmeyen üyeleri tespit ettim. Onlara otobüs tahsis ettim. Amerikan Sefarethanesi'nin arkasında otobüste onlar oturuyorlar. Şimdi seçim sandığının başında zaten e, hakim hesaplıyor, kazandığını anlıyor ve e, çay içmeye yukarıya çıkıyorlar. Onlar çıktılar. Saat beşte de sandık kapanacak. Ben haberi yolladım. Otobüsten gelenler tak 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 oylarını kullandılar. Sandık bir açıldı. Ben kazanmışım. <laughs>
Aa.
Toplantıda valinin nezaretinde o zaman meclis üyeleri seçiliyor. Efendim ben meclis üyeliğine adayım dedim.
Hı hı.
Emin Can Kurtaran dedi ki çok tecrübeli bir arkadaşımız. Hem piyasadan yetişmiş hem üniversite mezunu, meslek komitesi başkanı olmasını teklif ediyorum dedi. Ben mahcup oldum. Mevzuat da bilmiyorum. Meslek komitesi başkanı oldum. Vali dedi ki o zaman dedi meclise üye olamazsın dedi. Meslek komitesi başkanı üye. <laughs> Öyle bir yıl geçirdik. Ondan sonra meclise girdim. Meclisten de yönetime girdim. Yönetimde başkan vekilliği yaptım.
Ne kadar sürdü İstanbul Sanayi Odası Başkanlığı?
yirmi iki yıl.
Bayağı sürdü. E, bu arada evet.
Oradan işte e, delege olarak Odalar Birliği'ne delege seçiliyoruz. Erbakan Hoca da o zaman genel sekreter.
Türkiye Odalar ve Borsalar.
Onların Allah nasip etti, başkanlığı seçilmek nasip oldu. Anadolu e, üyelerinin oylarıyla.
Evet. Şimdi e, Erbakan dediğinizde Erbakan'ın o Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden çıkarılması Demirel'in zoruyla sanıyorum, polis zoruyla. O olayı hatırlıyor musunuz?
<laughs> Tabii yani şimdi Erbakan Hoca aslında Odalar Borsalar Birliği Genel Sekreteri.
Evet.
Genel sekreterliği sırasında kendisi de bir iş edinmiş. Oradan komite üyesi olmuş. Komite üyesinden de delege olarak seçilmiş.
Evet.
Genel sekreterliği bırakıyor, delege olarak aday oluyor. Adaylıkta da Kazanıyor. Kazanıyor ama e, diyorlar e, olmadı bu. Sen efendim usulsüz yaptın. E, firma senin değil. Efendim e, itiraz ediyorlar ve mahkeme kararıyla düşürüyorlar. Erbakan Hoca da mührü teslim etmiyor. Ondan sonra <laughs> seyahate çıkıyor. Bayağı bir uğraşıldı emniyet mührü geri alana kadar.
Evet. Evet. Ee, şimdi e, şöyle, e, bu arada şey e, küpürünü de verir misin e, Zeyt? Onu da bir sanayi odasında mısınız?
on iki Eylül darbesinde tabii sanayi odasındayım. Mühürlendi. Ondan sonra ben komşu oturduğumuz için rahmetli Hava Kuvvetleri Komutanı, o zaman konsey üyesi, biraz siville yatkın, yumuşak bir insandı. Yani öyle bir şey beklenmiyordu. Çünkü bazı olaylarda birkaç defa ziyaret falan ettik. Bilemedik yani, belki yakın olanlar bilmiştir ama Hasan Celal Güzel'in rahmetlinin anlattığına göre daha önceden haber olmuş ve Süleyman Bey'e haberi Hasan Celal Güzel götürmüş o zaman.
Ama Süleyman Demirel o gece MİT Başkanı'nı arıyor. Bir şey yok diyor.
Evet.
Sabahleyin o da herkes gibi radyodan duyuyor.
Yani bunlar tabii çok düzenli planlanıyor. Çeşitli iddialar var. Bilemiyoruz o iddialar.
Peki bu kanlı pazar var ya, Dolmabahçe'de Amerikan askerlerine karşı Go Home eylemleri. Siz o zaman e, o eylemlere katıldınız mı? Sağcıların eylemi.
Hayır, ben o zaman e, Çanakkale'deydim.
Hmm, çalışıyordunuz.
İsmail Kahraman Bey'in başkanlığı dönemi o. Bizden sonra Yüksel Çengel oldu. Yüksel Çengel'den sonra e, Cinisli, Rasim Cinisli oldu.
Rasim Cinisli.
Rasim'den sonra İsmail Kahraman oldu. İsmail Bey'in zamanında o.
Bu on iki Eylül öncesi sağ sol çatışmaları var. Şimdi konuşanlar diyor ki o dönemin tanıkları, işte aynı merkez sağcıya da silah veriyordu, sopaları da onlar dağıtıyordu. Yani gerçekten de bir bir merkez mi organize ediyordu bunları, yoksa hakikaten de ideolojik bir sokak çatışması mı vardı?
Yani yorumlar o tarafta ama biz tabii görevde olmadığımız için, bunları da inceleme durumunda olmadığımız için bilemiyorum bu konu. Ama bu söylentiler hep söylendi, iddia edildi. E, efendim işte özellikle zeminin hazırlanması beklenildi şeklinde.
Onu da şöyle yorumlandı. Bir gecede e, anarşi bitti.
Evet.
Anarşi bitti.
Peki
Dolayısıyla demek ki belki harekete karşı hazırdı ordu. Dolayısıyla müdahale edebildi. Bilemiyoruz onları.
e, siz on iki Eylül'de bir olumsuzluk yaşamadınız ama değil mi? Yani tutuklama, ifade falan böyle bir şey yaşamadınız.
Hayır. Hayır. Yalnız işte Odalar Borsalar Birliği e, başkanlığım o döneme rastlamıştı. Benden önce binin üzerinde delege Ankara'da toplanır. Oteller yetmez, gazinolar yetmez. Bütün gazinolar tamamen e, Odalar Borsalar Birliği tarafından kiralanır. E, millet o gece e, eğlenir.
Evet.
Yer içir, eğlenir. Benim ilk kongrem Ramazan'a rastladı.
Evet.
Ramazan'da da biz kale ailesi olarak binlerce kişiyle gelmişim. Ben başkan olmuşum.
Evet.
Ve Ankara'da Allah nasip etti. İlk resmi iftarı verdim ben. O resmi iftara da Anayasa Mahkemesi üyeleri, başkanları, askeri yargıtay, yani on yedi tane bakan şeyde gelecekti, başbakan yardımcısı olarak. Ee, Özal da fakat bir işi çıktı, gelemedi. Allah rahmet eylesin.
bin dokuz yüz seksen bir mi seksen iki mi?
Efendim?
bin dokuz yüz seksen bir mi bin dokuz yüz seksen iki mi bu anlattığınız?
İhtilalden hemen sonra seksen altı seksen altı oluyor bu, bu olay.
Hemen sonra. bin dokuz yüz seksen altı. O zaman Özal başbakan olması lazım.
Başbakan pardon.
Evet.
Başbakan seksen altı. Ondan sonra Özal da gelecekti. E, gelemedi. İzmir Ticaret Odası Başkanı, babası Atatürk'ün kahyasıymış. Sonra valisi olmuş. Neyse, Atatürk'ün yanında yetişti diye gitmiş Kenan Evren'e beni şikayet etmiş. Demiş ki efendim siz ihtilal yaptınız ama Ali Coşkun burada Kur'an-ı Kerim okutarak kongre açtı. Bu bakımdan irtica Ankara'ya yerleşiyor, haberiniz olsun diye.
on yedi numaralı fotoğraf verir misin?
Evet.
Evet.
Dolayısıyla beni havaalanından derdest ettiler.
Evet.
İstanbul'a gidiyordum. Ertesi güne kaldı. Ertesi gün, evet, Dündar Soyer.
Dündar Soyer sizi şikayet etti değil mi?
Ee, şimdiki belediye başkanının akrabası olabilir. Ondan sonra efendim e, gittik Kenan Evren Paşa, Allah rahmet etsin gene, bir odada beni elli beş dakika e, sual sorgu çekti. Demek ki biraz gençlik, biraz da yaratılış herhalde. Sonunda dedim ki efendim ben nereden geldiğimi biliyorum, nereye gittiğimi de biliyorum. Ama dedim size şunu söyleyeyim dedim. Türkiye'de dedim Din düşmanlığı yok. İslam düşmanlığı var. İslam dinine düşmanlık var. Bu da bazı güç odaklarıyla, yurt dışındaki güç odaklarının etkisiyle bunlar yapılıyor. Laiklik, laiklik de bundan dolayı yanlış yorumlanıyor. Dolayısıyla Müslümanların üzerinde baskı da bu yüzden dedim. Üzüldüğüm taraf dedim, siz ihtilal yaptığınız halde dedim, bakın elli beş dakika ayırdınız bu. Biz dedi ikna ettik paşayı dedi. Üç gün sonra sana geleceğiz dedi. Bize ekonomik briefing vereceksin dedi. Konsey üyeleri üç veya dört gün sonra beni geldi Odalar Birliği'nde ziyaret ettiler.
Peki
Ondan sonra da Kenan Paşa'yla aramız düzeldi.
bu, bu fotoğraf bu fotoğraf ne zaman çekildi?
Efendim yok, bu e, ilk defa e, Dünya Milletler Arası Kongresi'ni Türkiye'de düzenledik. Turgut Özal'ın da destekleriyle ve bütün dünyadaki e, ticaret sanayi odaları, federasyon başkanları, temsilcileri durmuş onu.
Hı hı.
Dündar Soyer da nereden tanıyor? Kenan Paşa Ege Ordu Komutanı iken o da Ticaret Odası Başkanı, yemeklerde filan beraber olmuşlar.
Hmm.
Oradan tanıyor.
Anladım.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Yani gerçekten çok enteresan. Şimdi on numaralı fotoğrafı da verir misin Zeyt? Onu da bir konuşalım. Ee, seksen darbesi oldu. Evet buyurun. Bir şey.
Devamı ilginç.
Evet.
Eğer vakit varsa anlatayım.
Buyurun.
Konseye götürmüş Kenan Paşa. Demiş böyle böyle çok dik kafaylı bir adam filan demiş. Nurettin Ersin Paşa da beni tanıyor. Çünkü ben fabrika müdürüyken Çanakkale'de, o da e, şeyde Gelibolu komutanı. Görüşüyoruz, o da tanıyor beni. Ondan sonra demişler ki efendim öyle bir insandır dedi. Milliyetçi, muhafazakar, namazında, abdestinde birisidir ama da irtica falan yer vermez demiş.
Evet.
Öylece yumuşatmışlar <laughs> Kenan Paşa'yı. Fakat Şahinkaya çok beni methedince demiş ki öyle deme Şahinkaya demiş. Bunlar demiş Takınyacı Turgut'un ekibi demiş.
Hmm.
Takınyacı Turgut da o sırada başbakan.
Turgut Özal'dan bahsediyor.
Ha, Takınyacı. Takınyacı da ne? Devlet Planlama Teşkilatı kurulduğu zaman üç katlı bir bina. Üst katta Turgut Bey'in odası var. Bir tane tuvalet var. O zaman plastik terlik falan yok. Turgut Bey abdest almak için paçakları kıvırıyor. Takınyaları yine takır tıkır takır tıkır gidiyor. Takınyacılar oradan kaldı. Biz de planlamadan yetişmişiz ya. Biz de takınyacıyız. Demiş ki bunlar fırsatı bilirse takunyayı çantadan, takkelerini de ceplerinden çıkarır demiş. Ama öylece barıştık işte.
Anladım. <laughs> Ee, şimdi şöyle seksen darbesi oldu. Ee, okullara din dersi konacak. Bu arada değil mi? De, de, din dersi konacak. Sizin de orada bir girişiminiz var sanıyorum.
Evet.
Bu fotoğraf Celal Bayar.
Atay Hoca, İlahiyat Fakültesi Dekanı.
Evet.
Mehmet Hatipoğlu, Hadis Kürsüsü Bölüm Başkanı. Hala hayatta, Allah ömür versin. Ömrünü hadise vermiş bir değerli ilim adamıdır.
E, Mehmet Hoca bana telefon etti. Mehmet Hoca ile de e, ahbaplığımız şuradan, ka, ikiz kardeşi Ahmet Hatipoğlu bestekar.
Evet.
İlahileri var, çok ilahileri var. Odalar Birliği Başkanı iken ayda bir defa yemek yiyoruz.